Rumeli, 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 Rumeli. Hisarı, Hisarı, Hisarı. <laughs> Miniatürk'e gidiyoruz. Miniatürk'e geldik. Şöyle göstereyim etrafı size. Otoparkı. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Miniatürk'teyiz. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi de Miniatürk'ün içerisindeyiz. Buraya isterseniz kombine bilet şeklinde alıp hem burada Miniatürk'te yeni açılmış olan İstanbul Tarihi Yarımada Model Sergisi'ni gezebilir ve içerideki minyatürkleri görebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi öğrenci kartınızı gösterip öğrenci şekilde de girebilirsiniz. Bilginiz olsun. O zaman devam edelim. Burada sadece İstanbul yok. Türkiye'nin her bölgesinden belli tarihi yerler var. Trabzon'dan Sümela, Denizli'den Pamukkale, Peribacalarımız. Burası da Nevşehir'de bulunan Hacı Bektaş Veli Külliyesi. Burası da Kayseri Döner Kümbet. Denizli'nin en güzel, en muhteşem Pamukkale'si. Sarayda bulunan, kendi adıyla anılan Sultan Han'ın kasabasıdır. Konya'nın İnce Minareli Medresesi. Sivas Divriği Ulu Cami Sivas ilimizde yer almaktadır. Arkadaşlar burası da Antalya'nın Aspendos. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Tabii ki de buraya gidip görmek daha muhteşem olacaktır. İnşallah bir gün gideriz. Devam edelim. Zeus'un sunağı. Zeus sunağımız İzmir'de yer almaktadır. Muğla'da. Buranın ismi de arkadaşlar Halikarnas Mozolesi. Tekrardan gösterirsek Artemis Tapınağı İzmir. Buraları da es geçmeyelim.
Burası da Artemis Tapınağı, İzmir'de yer alıyor. İzmir'de yer alan kütüphane. 115-117 yılları arasında yapılmış bir kütüphane. Bağırıyorum. <laughs> Sivas'ın Gök Medresesi. Arkamda görmüş olduğunuz Konya'nın Karatay Medresesi ve Meryem Ana Kilisesi. Meryem Ana Kilisesi de yine İzmir'de bulunmakta arkadaşlar. İzmir'e gittiğiniz zaman gezilecek çok yeriniz var. Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi olan Mardin'in taş evleri. Çok güzel gözüküyor. Mardin'in taş evleri gerçekten muhteşem. Trabzon'un Sümela Manastırı. Buranın bir hikayesi var. 1300 metre yüksekliğinde dağ gövdesi için inşa edilmiş bir gizli tapınaktır aslında. Meryem Ana Manastırı olarak da bilinir. Ve burası kale görünümünde bir manastır olduğu için dik yamacı mevcut. Biz Trabzon'a gittiğimizde belli bir yere kadar aslında girebiliyordunuz. Daha sonrası yürüme olarak çıkılıyordu. Ama geliştirmişler, servis yapmışlar oraya. Sümela'nın belli bir kısmına kadar serviste çıkıyorsunuz. Daha sonradan yine tabanla yürümeye devam. Adıyaman'ın Nemrut Dağı'na. Şurayı da şöyle gösterelim. Tabii bu taşlar o şekilde durmuyor şu an. Oraya gittiğiniz zaman zaten göreceksiniz. Maalesef taşlarımız bu şekilde. Biz depremden önce gitmiştik. Depremde yine bu şekildeydi ama sonrasında bilmiyorum tabii ki de. Yıkıldı mı yıkılmadı mı bunu bilmiyoruz.
Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde işlemlere dokunulmaması, paketlere dokunulmaması.
Adana'nın taş köprüsü. Manisa'nın Muradiye Camisi. Manisa'ya geldiğiniz zaman da buraya uğrayabilirsiniz. Tabii bir nevi biz İstanbul'da bütün Türkiye'yi gezmiş bulunuyoruz. Miniatürk'ü bu yüzden seviyorum açıkçası. Artemis Tapınağı.
Paketlere dokunulmaması, çevrenin temiz tutulması, yiyecek ve içeceklerin yalnızca restoran, kafe ve büfelerin.
Konya. Burası Alaaddin Camii. Veysel Karani Türbesi ve Camisi. Veysel Karani 657 yılında Sıffın Savaşı sırasında şehit olmuş. 1901 yılında da kabrinin üzerinde bir türbe yapılmış. 1967 yılında bu türbe yıkılarak yerine yörenin deniz harcı kullanılarak yeni bir türbe yapılmıştır. Burası da İsmail Fakirullah İbrahim Hakkı Hazretleri Türbesi ve Işık Hadisesi. İbrahim Hakkı Hazretleri hocası vefat edince onun için bir türbe yapılmıştır. Selçuk İsa Bey Camii. 1375 yılında Aydınoğlu İsa Bey tarafından yapılmıştır. Bu da yine İzmir'de bulunuyor.
Bursa Ulu Cami. Bursa'nın en büyük camisi olan eser 1400 yılından itibaren açılmış. Yıldırım Beyazıt tarafından Niğbolu Zaferi sonrası savaşın geliriyle halka armağan olarak inşa edilmiş bir camimiz. Alan gerçekten büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bursa Yeşil Türbe. Bir sürü vatandaşlarımız buraya geliyor. Şanlıurfa'nın Balıklı Gölü ama aynı zamanda Halilür Rahman Camii ve Balıklı Göl. Üç büyük dinin de kutsal mekanı olan Şanlıurfa'dır. Zeliha Gölü adıyla da anılan ve balıkları kutsal sayılan aynı Zeliha Gölü'nün yanında Halilür Rahman Camisi 1211-12 yıllarında kesme taşlarıyla inşa edilmiştir. Devam edelim. Ve Safranbolu'ya gidelim. Safranbolu da UNESCO Dünya Mirası'nın içerisindedir. Burası da Batman. Batman'a gitmek nasip olmadı. Burada görmüş olduk. Zeynel Bey Türbesi olarak geçiyor. Batman'daymış. Bir gün gidersem daha yakından çekip atma imkanı da bulabiliriz. Ve gitmediğim bir diğer ilimiz, ya bana yakın olmasına rağmen Çanakkale. Şehitlerimizin olduğu yer. Gerçekten gidip görmeyi çok istiyorum ama nasip olmadı diyelim. İnşallah bir gün buraya da gidip göreceğim. Şimdi buradan ilerlememiz gerekiyor. Biraz da şöyle yolları göstereyim. Yollar çok bu şekilde olduğu için ve bazı kısımları havuz tarzı yapıldığı için geçişi biraz daha uzatarak yapacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Bu yoldan böyle döndükten sonra şu arkamda bulmuş, şu arkamdaki köprüye geçeceğiz. Orası da zaten İstanbul'da bir yer. Yakın yerlere bak. Bir de şurası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası da Antalya'da bulunuyor. Yivli Minareli Cami olarak geçiyor. 1230 yılında yapılmıştır burası da. Zaten geldiğiniz zaman bunları tanıtan kısa kısa yazılarda bulacaksınız. Mesela burası da Hacı Bayram Camii. Hacı Bayram Camii de 1427 yılında cami olarak, türbesi de 1429 yılında inşa edilmiştir. Burası da Ankara'da. Ankara'ya gittim ama burayı görmedim.
Ve gidiyoruz. Arkada çalan bir Şanlıurfa. Balıklı Göl'ün oradan müzik geliyor. Burası da Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Türkiye'nin en köklü bankalarından bir tanesi. Reklam yapmıyoruz inşallah. 1926-1929 yılları arasında Ankara'da kurulmuş. Ziraat Bankası. Bir bankadan daha fazlası. Burası da arkadaşlar
Bölgelerde
İshak Paşa Sarayı. 1685-1784 yılları arasında yapılmış ve Ağrı'da. Maalesef Ağrı'ya da gitmek nasip olmadı. İşte buraya gelip bu şekilde öğreniyoruz. Dönüş yoluna geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş.
Bölgeler. Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını, çevrenin temiz tutulmasını, yiyecek ve içecek yalnızca belli olduğu bölgelerde tüketilmesini önemli rica eder, iyi hizmetler dilerim.
Burası da arkadaşlar Rize'nin Kıble Dağı Dua Tepesi. Yusuf Hoca Camii olarak da geçiyor.
Tüm ziyaretçilerimize iyi hizmetler.
1130 rakımlı dağın zirvesinde yapılmış ve 1960 yılında da yangında tahrip olmuştur.
Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını,
Anıtkabir. 1944-1953 yıllarında 9 yılda tamamlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin parlamento binası. Anıtkabir'de bulunan aslanlı yollar biraz uzak olduğu için buradan göstereceğim size. Selimiye Camii. Edirne'nin en görkemli Osmanlı yapısı Selimiye Camii 2. Selim tarafından yapılmıştır. 1568-1575 yılları arasında tamamlanmıştır. Şöyle devam edelim. Ve köprüye bir tık da olsa yaklaşıyoruz. Şöyle dönelim. <laughs> Yol nereye biz oraya. Atatürk Havalimanı bu şekilde geçiyor.
Ziyaretçilerimize iyi hizmetler. Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını,
Türkiye, Türkiye. Burası da Mehmet Ali Paşa Türbesi. Ecyad Kalesi var. Mekke'de.
Yabancı yerlerden de varmış. Bunu bilmiyordum. Öğrenmiş olduk. Mekke'den var. Kahire'den var. Şam'dan var. Burası da Şam İstasyonu. 1911 yılında inşa edilmiş. Burası da Trablus, Lübnan'ın Hamidiye Saat Kulesi. Kudüs, Mescid-i Aksa, Kudüs'te. Kosova'nın Sultan Murat Paşa Türbesi. Romanya'nın Gazi Ali Paşa Türbesi. Selanik Atatürk Evi. Mostar'da bulunan Mostar Köprüsü. Şöyle göstereyim. Eyüp Sultan Camii İstanbul'da. Burası da arkadaşlar Valide Sultan Camii. Hemen yan tarafında da Pertevniyal Lisesi bulunmakta. 1872 yılında Valide Sultan tarafından Aksaray Valide Camii'nin yanına inşa edilmiştir. Şimdi de arkadaşlar köprüye doğru gidiyoruz. Köprümüzden yürüyelim. Hep arabayla geçmek olmuyor. Biraz da yürümek lazım. Kız Kulesi arkadaşlar. Bunu göstermemişim.
Alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını, çevrenin temiz tutulmasını, yiyecek ve içeceklerin yalnızca restoran, kafe ve büfelerin olduğu bölgelerde tüketilmesini önemli rica eder, keyifli geziler.
Miniatürk'te aynı zamanda Taksim trenini de bulabilirsiniz.
Ziyaretçilerimizin dikkatine.
Saliha Sultan Çeşmesi
Değerli misafirlerimiz, alan içerisinde çimenlere basılmamasını, maketlere dokunulmamasını,
1732-1733 yılları arasında yapılmış. Ayasofya Camii. Haseki Hürrem Hamamı. Ve yine İstanbul'umuzda bulunan bir camimiz daha. Sultanahmet Camii. İstanbul'da bulunan Sadullah Paşa Yalısı. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Burası da Kasımpaşa Haliç kıyısında yer alan Kuzey Deniz Saha Komutanlığı.
İstanbul'da yer alan Yerebatan Sarnıcımız. Burası da arkadaşlar Soğuk Çeşme Sokağı. Burası da İstanbul'da yer almakta. Geldiğiniz zaman görme imkanınızı bulabilirsiniz. Büyük Postanemiz İstanbul'da. Haydarpaşa Garı ve İskelesi olarak geçiyor. İstanbul'un simge yerlerinden birisi.
Tüm ziyaretçilerimizin dikkatine. Değerli misafirlerimiz.
Bu sıcak havada insan şöyle suya atlayası geliyor. Ama yapamayız çünkü neden? Her yerde güvenlik görevlisi var. Çimlere de basmayın. Sürekli uyarı yapılıyor. Arada bir anons seslerini duyabilirsiniz.
Alan içerisinde çimenlere basılmamasını.
Ama kimse suya girmeyin demiyor. İstersek belki de girebiliriz. Arkadaşlar şaka bir yana girmek de yasak. Sakın girmeyin. Sakın. Rumeli Hisarı. Rumeli, Rumeli, Rumeli. Hisarı, Hisarı, Hisarı. Arkadaşlar burası da Taksim'de. Cumhuriyet Anıtı olarak geçiyor. 1928 yılında yapılmış. Burası da Ahrida Sinagogu. İstanbul'da yer alıyor. Ama İstanbul'da oturmama rağmen gitmedim arkadaşlar. Gitmeyi düşünüyorum. Ve bu da arkadaşlar Galata Kulesi. Miniatürk'e geldiğiniz zaman inanın çok gezilecek yer var. Hem Miniatürk'te hem de Türkiye'mizde gezmemiz gereken birçok yerimiz var arkadaşlar. Kültürel yönden çok zenginiz. Kültürel yapılar bakımından çok zenginiz. Ben İstanbul'da olmama rağmen İstanbul'da bazı noktalara bile gitmemişim. Ve ben burada bunları gördüm. Ve tabii ki de sizinle birlikte İstanbul'u gezmeye devam edeceğiz. Sadece İstanbul'la sınırlı kalmayacağız. İsterseniz yorumlar sizin görmek istediğiniz şehirleri yazın. Sizin için İstanbul'dan değil, Türkiye'nin her bir noktasından videolarla birlikte karşınıza geleceğim. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarda birlikte buluşmayı ve bildirimlerinizi açmayı sakın ha unutmuyoruz. Ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.